Buralar selam. Worms'teyiz. Yahya, Serdar, ben. Geçen maçta Yahya birinci olmuştu. Serdar ikinci olmuştu.
This gives me a great idea for a video.
Şimdi farklı olarak e, silah sistemlerini sanırım açtık abi hepsini. Göreceğiz birazdan. Oyunun başında da kafamıza tank inmesi gerçekten harika oldu. Şimdi bakıyorum abi, evet bütün silahlar var. Çok çılgın bir oyun olacak.
Of, bu ne? Eşek falan var lan.
Bu nedir böyle ya?
Eşek var, meteor var.
Abi dehşet bir dehşet bir oyun olacak bu.
Super Banana Bomb. Worm Wormage Done.
<laughs>
Mega Buster.
Süper Banana Bomb. Holy Mine Grenade.
Dur bakayım o neymiş.
Eee, şey
Oh my god, L- LOL Strike.
Oha oğlum, bu da çok değişik silahlar, değişik şeyler var lan.
Hindinin götüne tavuk so eee, hindinin götüne dinamit sokmuşlar.
Oha.
Ne yapmışlar?
I am a big fan of your channel.
Hindinin götüne dinamit sokmuşlar.
<laughs> Aynen en altta.
En altta. Eşek bile var ya.
Eşek var. Tepeden eşek atıyor da hindinin kıçı meselesini göremedim lan.
My fans will start unsubscribing
En aşağıda.
E, en altta en altta.
soon.
Ha evet, okey. Deniyorum o zaman.
My publicist says it's only a
Lan benim bana mı saldırıyorsun sen?
Oha.
Oha.
Oha!
Acılıymış abi. <laughs>
<chuckles> Fena acılı hem de.
Bak. İnşallah ölmemişimdir.
So it's you filing copyright?
yetmiş beş can aldı acı abi.
Ya,
Senden bile can aldı ha on üç.
<laughs> Oha.
ya iyiymiş.
Abi bu göte hindi yemiş ama
Let your imagination go.
<laughs>
göte
Okay, let's start by
Göte indi.
<chuckles>
loading up a one-inch brush with cerulean blue.
Sağlam bir şeymiş.
There.
<laughs> Abi kazıyor mu o, ne yapıyor? Oo. Abi dehşet. Bu oyunda en çok iş yapacak araç bu bence.
I'd put that under the rubbish category.
Zor. Süre bitti.
Nasip.
Kısmet.
You need to be in a survival frame of mind. A morale boost always makes a difference.
Aha Allah.
How many views have you got?
<laughs> Sıkıştı. Zor. Düş oradan aşağı.
Aha aha. Oha.
Not when I'm messaging.
<laughs>
Hashtag fail.
Ya bu tank hiçbir işe yaramıyor ya.
Hakikaten ha o ne ya? yirmi beş vurdu.
Ama içindeyken anladığım
Kıçına
Hello, everybody.
kadarıyla ölmüyorsun gibi bir şey.
Ya içinde tamam ölmüyorsun ama ben ne anladım? İki tane şey roket sallıyorsun.
Hmm.
Daha dinamit sokulmuş hindi bile daha çok hasar veriyor yani.
Dur bir dakika. Dur, çılgın bir şey yapacağım şimdi, bekleyin.
Hala oynayan mı?
Şuraya bir zıplayabilsem.
Sen kendi adamını mı vuruyorsun?
Allah. Lan!
Ne, yeşilli sen misin Yahya?
Neyse. Oğlum şu an oynayan
E, yeşili benim.
I've got some merch you can have.
benim lan.
Ha tamam.
Ama oynayan şey.
Tamam. Oha.
Oha!
Of. Of.
Abi bu nasıl bir şey ya?
Öşeks güzel.
That show is
<laughs>
Öşeks cici.
outie for you.
Öşek. Ö Serdar ne, nasıl söyledin sen, bir daha söylesene onu.
Öşek. Öşeks.
Öşeks. <laughs>
Okay, now, let's let's have some
Anla- Hatırlı, hatırlıyorsun değil mi onu?
Öşeks.
Hatırlıyorsun değil mi?
<laughs> Hatırlamam mı?
Aa bir dakika bende de Öşeks var.
La ben merak ettiğiniz diğer silahları deneyin oğlum.
Öşeks. Bak şimdi ben o öşekslerle ne yapacağım senin başına.
Allah.
This is how you take out your
<laughs> Tam yeri yalnız gerçekten.
Just let go and fall like a happy little.
Abi bu eşekle baş edilmez ki.
Leave
Bu eşek zaten
Eşşoğlu eşek bu bildiğin.
the edible as you found it.
şey ya, Worms serisinin en büyük silahı bu abi.
Oğlum gözüm yaşardı gülmekten ya.
I just spotted something that may be of use.
Space'e bak Serdar. Yo ya ya sende.
It might not look edible, but it's protein.
Ee, valla biz de bir şey deneyelim ya.
Dene dene, yeni bir şey dene ya.
Ee, aynen. Bu nasıl bir şey?
O ne?
Niye hep benim üstümde deniyorsunuz lan?
Now, shelter is key in situations like these.
Bomba.
Oha! Oha!
Uzaya, uzaya gitti adam.
Now try to remain calm in deep water, and that will provide food for days.
Uzaylı yüz
Oğlum öldüm lan ben.
<laughs> Abi bunun böyle olacağını <laughs> aklımın ucundan geçmedi.
Hey there, awesome people.
Bütün silahlar açık olmamış ya. İyi değil.
Yok ya hiç iyi değil. Ama en azından hani silahların tadına bakmış oluruz.
Ya, hile yazmışın gibi bir şey oldu şu an bu oyun.
Aynen aynen.
Bir de o eşeğin daha büyüğü varmış ha biliyor musun?
Dur bakayım.
Ben şimdi onu atacağım.
Öşeği.
He bak Concrete Angry Donkey.
Ya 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 ya. Aynen.
Bunu aslında var ya tepenin ortasından bakacağım bakalım ne kadar derine gidiyor.
Today I'll be reviewing some.
Aynen oraya atacağım.
Abi şey sonuna kadar gidiyor.
Çekil oradan gitme oraya gitme oraya.
Aa ne oluyor lan?
Ana hava savunma.
Ha siktir öldüm.
Hassiktir.
Hmm. Zort.
Ah siktir. <laughs>
Oğlum, e, hava savunma da patladı.
Ana. Ay sıçayım.
O da gitti. <chuckles>
Zor, zort.
Bu ne oğlum, öldüm lan ben.
Look at our friend up there, just as free as a little cloud.
Öşeks.
We're gonna list the colors you'll need for this.
Şu kırmızı öşeksi deneyeceğim.
Kırmızı eşek.
Ha.
Hadi bakalım.
Bakayım o da gene hoplayan zıplayan bir şey mi?
Oğlum birbirinizi vursanız dalga mı geçiyorsunuz?
We often avoid these.
Oo, bu daha sinirli. Bu daha iyiymiş lan.
Bu bir de yakıyor sağ solu.
Aynen.
Oy O dibe kadar iniyor.
İniyor.
Hop.
Eşeğin sonu yok abi. Sonuna kadar iniyor.
Ne oldu? Şey.
Oh, we got lucky there.
O aletler de patlıyor.
Looks like this has been lost. Be mad to waste it.
Ya ya space'e bassana abi.
You need to be in a survival frame of mind.
Eşek.
<laughs>
Sinirli eşek.
Aha geliyor gene bir şey. Öh, öh.
Ah.
Wow.
Nedir ya?
Oğlum bayağı bildiğin Vietnam mod on.
<chuckles> Vallahi.
Napal.
Öldüler lan hepsi.
Napalm Strike.
You should use a brush rag for that.
Ya bu saçma değil mi ya?
Çok saçma. kırk can gitti.
It's beautiful, and we haven't even done anything to it yet.
Serdar senden de yaratıcı bir şeyler bekliyoruz hacı abi.
Aa, neredeyim ben? Ha buradayım. Ne var elimde? Bakayım bir saniye. Süper banana bomb.
Süper banana attığın yerde etrafa başka bombalar saçıyor.
Normal bananaydı.
We get lots of letters from people painting along with us.
Ha, o zaman bu daha fazla saçıyordur herhalde.
Bakalım.
Acaba uçuruyor musun?
Ya hak.
No pressure. Just relax and watch it happen.
Yuh.
Ebesinin nikahı Serdar. Aha kafana!
Aha geldi lan.
Abi yok artık.
Bu mu lan süper banana?
Etrafta bananalar var abi.
Allah.
Ha.
It's just wasted energy.
Yok bu süper değilmiş. Öbürü daha süper.
Abi bayağı kahve içiyor oradaki herif. <laughs> Hiçbir şey olmadı.
Supplies while you can.
Abi space space.
Remember to keep your wits about you.
Abi buraya bazuka.
Dur, dur lan ben kazacağım orayı.
Ne atıyorsun abi?
Fire is the key for survival.
Bazuka.
Bazuka fil. Nedir bilmiyorum.
Kırmızı bir şey attın ama abi.
Well, I wouldn't worry too much about
Hayır.
Oha öldürdü.
that.
Ha içindeki şeyi öldürüyor. Tankların içindekini öldürüyor.
He bak bunu o zaman tank oldu mu bunu kullanabilirsin.
We're gonna list the colors you'll need for this.
Ha, iyiymiş abi zırhlılara karşı ha.
Ya.
Aynen.
Yep.
Başarılı.
O M G L O L Strike. Bu neymiş?
Passiktir.
O ne ya?
Ne oluyor lan?
O ne oluyoruz lan?
Büyüteç.
This is how you take out your enemy.
Ne ne?
Neler yaşanıyor burada ya?
Hacı abi ne yapıyorsun lan? Oha!
Oha!
Oha! Oha hayvan!
Wow.
Oha!
Wow. İyiymiş.
Even a broken tree still has its place in the world.
Map'in yarısı gitti.
Oha!
Oha!
The more we do this, the more it will do good things to our heart.
Hayvan herif!
Harbiden O M G yani. O M G. <clears throat> Ben de makinalı tüfek gibi bir şey falan zannettim.
<laughs>
It's so tempting to want to sleep.
M G'yi görünce.
İyice bokunu çıkartmışlar abi silahların.
Atla kendini aşağı.
Bir canı kalmış ya. <laughs>
Atla kendini aşağı. At kendini aşağı.
Only take what you need to.
Oo, Armageddon.
Ha. O bu kendini de sakatlıyor hacı. Bu
Evet, bu random hacı abi.
Kendini de sakatlıyor.
<laughs>
You're going to need to dry off as soon as you can.
Bu sıkıntılı ya.
Oo.
Ben hariç herkes öldü galiba şu an.
Aynen.
Abi şu an birebirsiniz.
Yok yok, ben öldüm, o öldü. Onun üzerine şey düştü.
Yok, senin bir tane şeyin var.
There's nothing to worry or fret over.
Senin bir tane elemanın var hacı abi.
Kopçan var senin.
Ana.
Bir canlı.
Just look at that little rascal.
Serdar Space.
Ha, bende mi sıra?
It's beautiful, and we haven't even done anything to it yet.
Evet, ne atayım?
<laughs> Dene bakalım. Neyi merak ediyorsan onu.
Charged Battery diye bir şey var. Bir tane daha var, O M G Strike. O M G Eleven Strike. Agile Old Lady. Hmm, Lady.
Ha, o yürüyor abi. Bir yere bırakıyorsun. Yürüyerek gidiyor. Yaşlı teyze. Bıdı bıdı konuşa konuşa gidiyor. Sonra gidiyor patlıyor.
Aa, iyiymiş. Electric Sheep var. Onu geç.
Bilemedim.
Sentry Gun, onu geç.
yirmi sekiz saniye.
Magnetic Drone geç. Cluster Bomb, Gas Grenade, Bazooka, Minigun. Uf uf uf. Hmm. Warmageddon diye bir şey var bir de. Armageddon'dan daha güçlü.
Don't spend time worrying.
Hadi bakalım at. on üç saniye Serdar. on dokuz sekiz
Let me clean off my mark.
beş dört Serdar. Serdar.
Oh, we got lucky there.
Ne be ne?
Süren bitti oğlum.
Olsun, bakıyordum orada.
Gather supplies while you can.
Unutmuşum. Ha, çok güzel yere koydu. Hemen gidelim alalım.
Mustn't let exhaustion win. Uh,
O ne be?
Ne oluyor lan?
Vallahi bilmiyorum.
Oha.
Denizaltı geldi.
Oha, nükleer mi attı? <laughs>
<laughs>
Aga nerede buldun o denizaltı?
no mistakes, just happy accidents.
Ee, şey ee, W bir Rocket.
Abi ne oldu şimdi?
Okay, so let's start by loading up a one-inch brush with cerulean blue.
Onu attın sen, bir şey olmadı. Ya ya.
Allah Allah. İlginç.
Vallahi bilmiyorum ki ne oldu.
Ben hangi papuçayla oynuyorum onu bilmiyorum ya.
Serdar abi Allah'ına şey yapsana bir. Ee, galiba bu round'dan sonra mı düşecek o roket?
Bilmiyorum ki, olabilir.
Bir şey yapsana. Ben de boşa atacağım senden sonra. Bir boşa at bir bakalım.
Evet, deneyelim.
Düşecek mi o roket diye.
O kendini öldürürsün hacı, dikkat et.
Tamam.
Serdar güvenli bir şey at abi, kendini öldürürsün.
Tamam. Tamam hacım. Ne atayım ben?
Take your time.
Ya da hiç atma, vakit dolsun.
Speed'll come later.
Bir bakalım o roket.
Ya tabanca mabanca al, sağa sola sık abi.
I tell you what, that was so much fun.
Ha ya da ip atla abi.
Let's try another.
Bir bak çünkü roketi merak yani şimdi
We have plenty of time. It's just wasted energy.
Ha, aynen roket
geliyor.
Aha geliyor hakikaten.
düşüyor.
Oh wow.
İyiymiş.
yirmi sekiz mi?
E o ne la, yirmi sekiz? Bu mudur yani?
Ay, yere git.
It's so tempting to want to sleep.
Ya
Te, yere git.
ben kendime intihar edeceğim.
<laughs>
Dur etme dur etme. Daha var. Deneriz bir şeyler dur.
Armageddon var. Armageddon.
Onu, onu denedik.
Wormageddon diyordunuz. Wormageddon'a bakın.
Onu da baktım ben işte. Benim baktığım oydu.
Baktık mı? Ha.
Yok demin ben Wormageddon'u attım. Şimdi
Armageddon onun küçüğü.
onun küçüğü oldu.
Helal olsun. Suları buhar, buharlaştırıyor.
Aha.
Kendimi vurdum.
Serdar senin kafaya da düşerse berabere. Aa sende bir tane daha varmış lan.
Ana sende bir tane worm daha var.
İki tane var bende.
Serdar aldı.
İyi o da güzel.
Şansa bak sekize kurtardın ha.
Serdar sekiz canın kaldı lan, az daha sen de gidiyormuşsun.
Allah.
<laughs> Abi öldün.
Sen de öldün.
Abi öldün.
Öldün.
Pretend you're one, just floating without effort.
Oğlum bu bomba attı ağzına lan.
I hope you've enjoyed this one.
Ne oldu şimdi, kim kazandı?
<laughs> Kim kimse kazanmadı abi.
Bence saldırıyı Yahya yaptığı için Yahya kazandı.
<laughs> Yok abi, herkes öldü. <laughs>
Aa, ben kazanmışım. En çok damage bende var.
Hayır abi, kim kimse kazanmadı ya.
Yok ben ben size sıfır yazıyor.
Ha sen kazanmışsın işte. Vance bir yazıyor sende.
Hayır abi.
O deminki şey.
Birinci oyun sadece bu.
Aa,
Bunu kimse kazanmadı. Abi iyiymiş.
oh shit, not good.
Bir sonraki oyunda tekrar buluşacağız buralar. O zamana kadar kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşça kalın.
Lan karnım ağrıdı gülmekten.